Oy korona korona, gel de sor onu bana. Oy korona korona, gel de sor onu bana. Zengine uğramayı, yana şu garibana, yana şu garibana. Zenginin işi yürür, gariban açta durur. Zenginin işi yürür, gariban açta durur. Ha bu Türk milletinde kalmadı mı hiç gurur, kalmadı mı hiç gurur? Korona eksik olmay ha bu Türk milletinden. Korona eksik olmay ha bu Türk milletinden. Kurtar bizi Allah'ım korona illetinden, korona illetinden. Kimseye sarılmayın, aman uzaktan bakın. Kimseye sarılmayın, aman uzaktan bakın. Mesafeyi koruyun, maskeleri de takın, maskeleri de takın. Vay pandemi pandemi, aca sıra bende mi? Vay pandemi pandemi, aca sıra bende mi? Koronanın yüzünden kaybettim yengemi, kaybettim yengemi. Korona illetinle nasıl baş edecek? Korona illetinle nasıl baş edecek? Bu seneki yazı da ondan geçirecek, ondan geçirecek. Bu korona illeti adamı inletiyi. Bu korona illeti adamı inletiyi. Dinleyin bu muradi, bakın ki bu ne deyi, bakın ki bu ne deyi. Korona gelir önce takılır boğazına. Korona gelir önce takılır boğazına. Takılmaz boğazına, maske varsa ağzına, maske varsa ağzına. Korona deyip geçme, hafife alma işi. Korona deyip geçme, hafife alma işi. O yeniden yayılır, varsa öyle bir kişi, varsa öyle bir kişi. Vay korona korona, gel de sor onu bana. Vay korona korona, gel de sor onu bana. Affet bizi Allah'ım, dua edelim ona. Affet bizi Allah'ım, dua edelim ona. Kimi gider doktora, testlerini yaptırır. Kimi de kale almaz, köpek gibi laf kurur. Hiçbir şey anlamadım ha bu Türk milletinden. Hiçbir şey anlamadım ha bu Türk milletinden. Sokağa çıkamayırım korona illetinden. Sokağa çıkamayırım korona illetinden. Herkes yardım bekleyi o büyük devletinden.
Devletten ne edecek, yürekleri alışır. Devletten ne edecek, yürekleri alışır. Herkese versin diye gece gündüz çalışır, gece gündüz çalışır. Sosyal yardımlaşmaya gidi kayıt olayım. Sosyal yardımlaşmaya gidi kayıt olayım. Ben de insanlar gibi hakkımızı alayım. Köyde karantina var, ben evde mi durayım? E devletim devletim, biz senden razıyız. E devletim devletim, biz senden razıyız. Versen de vermesen de biz seni seviyoruz, biz seni seviyoruz. Vay gidi Amerika, niye gider zoruna? Vay gidi Amerika, niye gider zoruna? Sana da bir bulaşsa bu bizim de korona, ha bu bizim korona. E korona korona, dinle Amerika. E korona korona, dinle Amerika. Allah versin belanı, çıkmayasın yarına, çıkmayasın yarına. Geliyor Recep Tayyip, açıldı denizlere. Geliyor Recep Tayyip, açıldı denizlere. Yeraltı madenleri helal olsun bizlere, helal olsun bizlere. O dünyanın lideri, o bizim Recep Tayyip. O dünyanın lideri, o bizim Recep Tayyip. Ey gidi arkadaşlar, etmeyin ona ayıp. Eğer o da giderse memleket olur kayıp, memleket olur kayıp. Teşekkür ediyorum.